Mücadele sonrasında yapılan açıklamaları ekranlara getirdik. İsmail Kartal'ın e, özellikle sözlerine çok büyük dikkatle kulak verdik. Futbolcularla olan iyi ilişkilerinden, aradaki iyi elektrikten e, bahsediyor İsmail Kartal ki e, oyuncuların hocayı sevmesi her zaman çok önemlidir. Oyuncular hocayı sevmiyorsa hoca gider.
Yerler, yerler, bravo.
Evet, böyle bir <laughs> realite var. İsmail Hoca'nın da önemli artılarından biri belki budur.
Bir realite daha var.
Nedir o realite?
Bir, bir realite daha var. İşleri iyi giderken herkes birbirini çok sever zaten.
Doğru.
Bravo Volkan. O daha iyi.
İşler biraz, işler biraz sarpa sardığında böyle herkes birbirine yan yan bakmaya başlıyor. En başta gazetecilere böyle bir gıcık gıcık bakıyorlar. <laughs> Bu çıkıyor konuşuyor Aspor'da işte bizim hakkımızda sallıyor falan diyorlar. Onları da biz hissediyoruz yani böyle önümüzden <laughs> geçerlerken.
Evet.
Hani doğruyu söylüyor demezler biliyor musun?
Yok.
Eleştiri yani.
Abi adam hakkında. Şimdi ben diyeyim ki Güvenç Hoca'nın saçları çok güzel, ceketi muhteşem, kravat harika.
O.
Ya hocam gömlek olmamış galiba dediğim an bana uyuz olmaya başlarsın. Bu iş böyledir yani, <laughs> anladın mı? Maalesef böyle. Futbolcular da yani çok istediğin kadar öv, bir yerden sonra ee,
Ya, bak
bir negatif bir şeyse ona takılıyorlar.
bir şey söyleyeceğim. Hani dedim ya biraz evvel e, geri kaldı diye şey. Ferdi. Düşünüyordur bak Nova şey e, ne o? Golü atıyor öbür çocuk. Sol bek.
Arda.
Yok yok sol bek.
Novak.
Ha Novak mı? Ne, neyse unutuyorum ismini ya. O gole mesela o olsa bu golü atardı. Şimdi Ferdi diyecek ki iki metre üç metre daha ben önde durayım. O golü atardım.
Ama hocam gelişime açık bir çocuk yani çok çalışkan bir çocuk.
Ha, yani burada bu eleştiri değil. O da diyecek ki hakikaten diyecek ya üç metre daha önde olsaydım ben bunu direkt bir de vurdum veya ne olur zaviye açılacak ya.
Evet evet. Hı hı.
Gol atardım diyecek. Bunu eleştiri kabul etmeyecek. Biz burada söylüyoruz yani onu, anlıyor musun?
Tabii. Ee, İsmail Hoca ile ilgili yani şu anda işler de iyi. Yani açık ve net söyleyelim. Bugün Fenerbahçe'nin e, hem tribün atmosferi hem oyuncuların derbi sonrası derbiyi kazanmış oyuncuların coşkusu, e, yani oynama iştahı, e, efendim rakibin durumu biraz demoralize durumda rakip, yani ne olursa olsun Göztepe e, iyi futbol oynadı bence. Benim beklentimin iyi, e, üzerine bir futbol oynadı ama ne olursa olsun artık uzatmaları oynuyor yani burada. E, matematiksel olarak halen şanslı olsa da. E, tüm bunlar alt alta konulduğunda yani e, İsmail Hoca'nın belki de en kolay maçlarından bir tanesiydi baktığında. Yani geldiği süreçten bu yana İsmail Hoca'nın maçlarını tek tek değerlendirirsek en rahat maçlarından bir tanesiydi. Ha oyun çok dolu dolu bir oyun değildi. Fenerbahçe neredeyse gol kaçırmadı.
Evet.
Öyle bir maç tamamlandı. Yani iki sıfıra kadar gol kaçırmadı. iki sıfırdan sonra kaçırdı da. Ee, öyle bir maç tamamlandı. Fakat kim ne derse desin Güvenç Hocam Atilla Salah'ı e, değişikliğini beğenmemiş olsa da bu arada bu gol de muhteşem. Yani offside olduğu için iptal oldu ama sezonun en güzel golü Benzia da bugün güzel bir gol attı bu arada Hatayspor'da.
Evet. Yazık oldu <laughs> Zaytsun'un. Evet.
Ee, ne olursa olsun bu tablonun bir numaralı mimarı İsmail Kartal'dır.
Bunu söylemekten çekinmeyeceğiz abi. Fenerbahçe e, Vitor Pereira ayrıldığı gün ve ondan sonraki üç maçta havluyu atmıştı. Yönetim zaten baktı olmuyor böyle büyük bir teknik adam. Dediler ki ya işte zaten iki ileri bir geri gidiyoruz. Ligi de belli, orta sıralarda tamamlayacağız. İsmail Hoca'yı getirelim. Sezon sonuna kadar vaziyeti idare etsin. Sezon sonuna bakarız. Plan bu. Çünkü umut yok. Yani hasta tedaviye cevap vermiyor. Ama bir tane doktor geliyor. O doktor bir tane bir damar yolu buluyor. Ve oradan hastayı ayağa kaldırdı. Şimdi kim ne derse desin. Bu e, sezon Trabzonspor'un muhteşem, sezon başından itibaren tabii, muhteşem performansıyla hatırlanacak. Ama o sezon için, aynı sezon için herkes şunu da söyleyecek. Fenerbahçe İsmail Kartal'ı beş hafta önce getirseydi belki de şampiyon olacaktı diyecek. Bu tabloyu sağlayan da hiç kimse kusura bakmasın. Ne yönetimdir, ne başkandır, ne türü, ben taraftarı da katarım bunu. Yani e, işleri gitmeye başladıktan sonra taraftarla bir bütünleşme oldu. Onu da katarım. Bütün camiayı bir araya toplayan mıknatıs İsmail Hoca'dır. Ya bu şey değil ya. Ya işte İsmail Hoca'yı siz tanıyorsunuz geçmişten, çok seviyorsunuz, o yüzden böyle konuşuyorsunuz falan değil. Ortada yani tablo.
Yoruma açık bir konu değil gibi görünüyor hakikaten.
Yoruma açık bir konu değil. Başkası yapabilir miydi daha iyisini? Yapabilirdi, bilmiyorum. Atıyorum İsmail Hoca değil de o gün Löw gelmiş olsaydı. Daha iyisini yapabilir miydi? Yapabilirdi. Buna itiraz etmem. Diyene, daha iyisini Löw yapardı diyene itiraz etmem. Ama bugün bu tabloda bir numaralı baş aktör İsmail Hoca'dır ve bundan sonrası için de her geçen gün yönetimin karar alması zorlaşıyor. Neden? Çünkü her geçen gün tribünde İsmail Hoca'ya olan destek artıyor. Bunu ben her hafta Kadıköy'de de, deplasmanda da maça giden bir gazeteci olarak söyleyebilirim. Galatasaray maçından sonra iyi bir destek vardı. Bu maçta iki sıfırdan sonra bayağı iyi bir destek vardı. Şimdi böyle devam. Mesela Rize'yi yendin geldin. İçeride Gaziantep yanlış bilmiyorsam bir sonraki. Gaziantep'i de yendin. Daha da iyisi olacak. Destek anlamında. Tribünden. Ya şimdi hocaya destek verilmesi kadar doğal bir şey yok yani. Müthiş bir e, istatistik, müthiş bir ivme yakaladı takım.
Evet.
Fakat bununla birlikte bu destek yönetimin üzerinde korkunç bir baskı oluşturuyor. Yani böyle bir açmaz var.
Bak ben niye söyledim biliyor musun İsmail'e hani bu Valencia'yı oynatsın diye. Şimdi bir daha böyle bir şey yaparsa hani buna benzer atıyorum sana. Bir tane bir de kötü atsaydı golleri falan hop plak tersine döner.
Tabii beraberlik olsa değil mi?
Değişir. Değişir abi. Çünkü kaç tane maçı var Fenerbahçe'nin bak bir, iki, üç, dört, beş maçı var.
beş.
beş maçı da alacak abi veya bir beraberlik olur. Neyse atıyorum. Tamam mı? Bir tanesinde takılsın bunların var ya hiç fark etmez. Yeni Malatya dahil. Fatih olay maçlar yok. Hemen İbre başka hocaya gider. Onun için dedim ben İsmail kalsın.
Hocam bayağı iyi bir fikstür.
He?
Beşiktaş maçı hariç.
Hocam bundan daha iyi fikstür olmaz ya.
Ya ya kolay bir maç nerede var ya?
Evet. Yani ligde bundan daha iyi fikstürü olan bir takım var mıdır emin değilim.
Hocam şimdi Rize bu hafta
Ya öyle deme ya Rize ya, ya yapma Rize can çekişiyor.
hocam can çekişiyor da bu akşam Giresun Beşiktaş'ı yendi.
Gaziantep içeride.
İstediği kadar can çekişsin. on oluyor. on, kaç? on bir mi? on iki.
on iki oluyor fark.
on iki oluyor fark. İstediği kadar can çekişsin yani. Hani bu akşam Rize'nin belki de e, imzası atılacak Giresun Beşiktaş'ı yenerse. Yani Beşiktaş muhtemelen bence kazanır da böyle bir durum var. Şu anda dokuz puan. beş maçta dokuz puan nasıl kapatacak bize?
Ya ne diyorum neyse kolay bir fikstür yok ya. Bir şey yani ben göstermek istiyorum burada. Ee, bir ilk golünü Fenerbahçe'nin görebilir miyiz? Ha, korner.
Arkadaşlarımızdan rica edelim.
Yani şimdi görürsek şimdi mesela e, hoca Göztepe'nin hocası var ya Galatasaray'da oynar şeyde oynarken Galatasaray'da oynadı değil mi? Ya bir hareketi var bunun santradan. Bak şimdi bak. Tam vurulurken bir durabilir miyiz?
Serdar Aziz topa vururken duralım.
Vur da atılırken atılırken korner atılır. Başa gelelim.
Atılırken mi olsun hocam?
At, başa gelelim. Ha.
Peki.
Başa gelelim. Ha dur. Bak dur şimdi. Ya böyle bir şey durma yanlış ya. Thomas gözünü seveyim. Şimdi Thomas'tan ben çok güzel bir şey gördüm. Onu da anlatacağım. Thomas'ın bir ara müthiş. Ya böyle bir duruş yok ya.
E merkeze adam koymuş hocam. Senin söylediğini yap.
Ya korser olmaz öyle duruş olmaz ya bak. Böyle bir herkes kale oynat bak. Herkes kendi kalesine koşuyor. Göztepe'leri de bak, bak kaçırdı zaten şu sarı bu taraftaki bak. Gördün mü bak otuz numara falan kaçırdı.
Yalçın.
Ya olmaz arkadaş ya. Hepsi hepsi kaçırdı. Böyle, böyle bir
Hocam